Dakikalarca tek teker üzerinde yolculuk yapan bir motosikletli daha eklendi. Dün de ekrana taşımıştık. Birisi kaza yapmıştı o motosikletlerden bir tanesi. Şimdi yaptığı yetmezmiş gibi bu anları bu motosikletçi de sosyal medyada paylaştı.
Kabusa karıştıran, tahayyül edilmez bir hülya sırtımda homurdanan, yorulmadan,
E beş, T E M otoyolu, tüneller, caddeler, hatta sokak araları. Nereye bakarsak bakalım tek teker magandalarını her yerde görmek mümkün.
sanki psikodelik renk skalası. Bu yalnızlık kimin hep kalabalık. Belirli belirsiz kuşkular sarmış kader tarafımı.
Yaptıklarını şov olarak nitelendiren motosikletliler trafikte tehlike saçmaya devam ediyor.
Dediler bu ruhun egzamasıdır. Ayaklarımın altında bir gezegen, benim bir rüyam var herkese gördüğüm.
Hem kendi hem de başka sürücülerin hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Üstelik kesilen cezalar da caydırıcı olmuyor.
Siyatik ağrılar yine dört mevsim, hep kışa dönmüşüz. Döneceğim eve kafamda bere, hayalim kırılmış dağ olmuş elem. Hep aynı sahneyle uykumu bölen umulmaz gerçek. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bir rüya benimdi bu rüya değil. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bir rüya benimdi bu rüya değil. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya.